Selam arkadaşlar, bugün yirmi iki Kasım. Şimdi hocam ilk olarak herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bana olan desteklerinizden dolayı. İki gün öncesine kadar böyle hayatı falan sorguluyordum. Çok kötü hissediyordum. Bir video çekmiştim. Ve o videoya iki yüz aşkın yorum geldi. Hepsini teker teker okudum. Ama şu an daha iyi hissediyorum. Hatta bomba gibiyim falan diyebilirim. İki gündür güne Serdar Ortaç'la başlıyorum. Belki onun etkisi de olabilir. Bir de şöyle bir şey var. İyi veya kötü hissetmenin benim elimde olduğunu öğrendim. Yani ben istediğim zaman iyi oluyorum, istediğim zaman kötü hissediyorum. Böyle tuhaf bir durum. O yüzden dedim aga hiç kafaya takmaya gerek yok. Yani anlayacağınız sahalara döndük gibi hocam. Şimdi, e, bugün yaptıklarımıza geçelim artık. Bu arada defteri de bu aralar biraz boşladığımı fark ettim. Böyle yarım yamalak notlar alıyorum. Bugün aslında çok bir şey yapmadım. İki gündür bayağı bir, e, optik kasıyorum. Hatta optiği bitirdiğim gibi bir şey. Şimdi hocam, e, şu V I P fizikten optiğin videolarını bitirdim. yirmi dört tane videosu vardı. Bunların sadece konu, e, kısımlarını izledim. Soru çözümlerini izlemedim. Şöyle göstereyim. Buraları dün ve bugün temizlemiş oldum aslında. Ondan sonra şu üç adımdan sorularını çözdüm. Toplamda on iki test vardı buradan. Şuradan başlıyor. Yine sayfaları çeviremiyorum arkadaş. Neyse hocam buradan toplamda on iki test vardı. Bunları erittim. Sonra şu çapı ben yazın bitirmiştim aslında T Y T fiziği. Orada hibrit kısmı kalmış bu optiğin. Bunları bitirdim. Ee, yalnız bunu okulda çözdüm. Henüz, e, merceğe geçmemiştim. Merceği bugün bitirdim. O yüzden buradaki mercek sorularını boş bıraktım. Belki videodan sonra bu mercek sorularını falan da hallederim. Buradan da dört test falan vardı. Ondan sonra hocam, e, limite devam ediyorum. Şu Apotomi'nin fasiküllerini çıkarttım. Buradan yaklaşık otuzuncu sayfaya kadar falan geldim. Yalnız bayağı iyi yani akıyor kitap. Ufak bir açı değişikliği yaptım arkadaşlar. Apotomi'den bahsediyordum. E, kitap bayağı iyi arkadaşlar burada. Yani otuzuncu sayfasına falan geldim. Yalnız konu anlatım falan da olduğu için bu kadar ilerledim. Yani normalde otuz sayfa falan çözemem. Soruları falan da bayağı kaliteli. Zaten bu yorum sorularında yarısı yanlış çıkıyor yani benim yorum sorularının. Limitte hala yorum yapmayı öğrenemedim şu anda. Ufaktan da bir içini göstereyim. Şu şekilde içinde bayağı bir yorum sorusu falan var arkadaşlar. Yine ilk başta örnekler veriyor. Sonra çözümünü falan gösteriyor. Sonra testler geliyor işte. Bu şekilde. Bir de bugün paraftan, e, A Y T biyolojiden bir fotosentez falan çözeyim dedim. Ama konuyu unutmuşum biraz. Tekrar etmem lazım. O yüzden çözemedim. Onu da bir halletmem lazım bir ara.
Bugün bu kadardı arkadaşlar. Aslında çok fazla bir şey yapmadım gibi ama bayağı optik falan kastım ya. Yine video falan izledim, sorularını çözdüm. Sizler neler yaptınız arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.